Merhaba arkadaşlar, iki yıl sonra tekrardan video atıyorum. Yanımda Botçuk Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hmm, hoş geldin. Ben botluksam acaba sen nesin? Neyse tamam. Uzatmayacağım. Bugün beni Mehmet abiniz, Mehmet arkadaşınız konuk aldı. Çok da mutlu etti beni. En büyük hayalimdi.
Hayır hayır hayır. Ahmet. Hayır ya, bir seviye karakterle olmuyor.
Gameplay oynayacağız işte bugün. B S oynuyoruz.
Ahmet ne yapıyorsun kanka? Hem ben eksi yemedim yani ve yedim.
Ya umurumda değil, ben eksi altı yedim de.
Zaten bu Ahmet'in hesabı değil.
Ee, Mehmet.
Ahmet'in hesabı Falcao.
Ya bu yan hesap. Ha Mehmet, sen Among Us oynuyor musun? Among Us P U B G Mobile.
Oynuyorum kanka.
Oo, o da onunla da video gelmesini istiyorsanız belirtin yorumlara. Among Us mı P U B G mi B S mi sıradaki video? Bende de var ya, ben de oynuyorum Among Us. P U B G de var. Mehmet'i, ha doğru, Mehmet zaten oynuyordu, hesabı bayağı iyi Mehmet.
Ahmet kanka P U B G videosu çekmem.
Ya sıkıyor değil mi gameplay'ler?
Yok kanka ondan değil. E, iPad'e geçince çekerim P U B G videosunu.
Hmm, olabilir.
Yani kanka düşük F P S'le oyun oynuyorum.
Çek Mehmet.
Kim izleyecek yani P U B G videosunu?
Yani. Ya cihazlarımız bayağı kötü. Mehmet iPad'e geçecek. Ben de yeni bir tablete geçerim belki. Çok hedefim değil ama istesek şey yaparız bakalım. Mehmet iPad'e geçince efsane oynayacağım eminim. Ya oyun benim kasmaya başladı ya. P U B G de öyle.
O orta F P S'te oynuyor, ben düşük F P S'teyim grafiklerde.
Ya ben hile yapıyorum o yüzden. F P S hilesi var. Ama bir işe yaramıyor çok. Sadece e, oradaki şeyi bug'a sokuyor. Ultra H D grafikte Ultra H D olduğu falan yok. Ben bu arada mal mıyım? Neden bir aldım?
Ne bileyim kanka.
Hiçbir fikrim yok. Elime denk geldi, aldım herhalde.
Arkadaşlar bu arada Leon'u bugün çıkardım. iki aydır karakter, iki belki dört aydır karakter çıkaramıyorum. Şanssızım işte.
Adamın adı Leon, daha yeni çıkıyor. on yedi bin kupalarda, on altı bin kupalarda.
Kanka şans yok işte. Şansın yoksa kaybedersin.
E işte.
Hayır bana gelme. Abi adamlar yirmi yük oldu.
Aynen öyle.
O yükleri de alsalardı yirmi. Arkadaşlar isteyen hesabımı da gösterebilirim. Böyle. Bu karakterlerin
Hangi karakteri alayım ben?
yani çok da iyi karakterler yok. Zaten en kötüleri çıktı. Leonie'yi bir tek. Bir de Kurovi'yi. Ben ne alsam?
Amber bence çok iyi ya. Efsane kasılır Amber.
El Primo alayım mı? Şaka şaka.
Al şöyle bir koltuğun.
Leon alacağım.
Ama ya şey kupa düşerse.
Map uygun değil abi. Eksi yedi yiyorum.
Bakalım.
Arkadaşlar bu video yirmi like gelirse e, Ahmet'le versus atacağım.
Gelemeyecek de işte boş konuşuyor.
Allah'ım botu ya.
Ya bir git Allah aşkına. Ya şu internet şeyinden de bıktım ha. İnternetim full çekiyor, hiçbir sıkıntı yok. Başka oyunlarda. Brawl Stars'a giriyorum. İnternet ünlemi yeter ulan yeter. Ne günahım vardı benim. Ne yaptım ben?
Aa, go to lobby, lobby'ye gitti kanka.
Bakalım. En sevdiğiniz Brawl Stars karakterlerini yoruma yazsanıza.
Bot çık. Kanka zıpla ona. Bot.
Allah! O ölecek, o ölecek.
Ölmedi.
Ölmedi.
Abi. Abi aldım öldüm ya. Aldım öldüm.
Sıfır. Mehmet, sence en güçlü Brawl Stars karakterine?
Kanka.
En iyi veya en iyi. En iyi karakter Brawl Stars'ta.
Bilmiyorum.
Hangisi? Sence, sence, sana göre.
Kanka bence videoda gösterdim. Videoda görürsün.
Bence Amber.
Ha, ben de onu gösterdim zaten.
Siz de yazın bakalım hangisi daha iyi. Bence Amber iyi ama büyük ihtimalle nerflenecek.
Sandy bufflanacak denildi Brawl Talk'ta.
Ya bilmiyorum. Siz de bir yazın yoruma. Bakalım. Ya da Amber da büyük ihtimalle nerf yiyecek.
Kanka bence Sandy ve Primo'nun zaten buff'a ihtiyacı var.
Aynen öyle.
Atıcılar nerflenebilir.
Evet.
Barley, Dynamike, Tick. Kral Umut.
Bazı karakterler eskiden bayağı iyiydi ya.
Abi Daryl'ı ne nerflediler ya.
Öf, Daryl nasıl bir karakterdi lan?
Selam.
Yok.
Allah yanlışlıkla yükleri aldım.
Helalsin. Tamam, önemli değil. Aldım bunu. Ah canım.
Zıpla zıpla zıpla.
Öldün mü sen?
Bot.
Lan yenildim senin yüzünden.
Hayır. Abi yüz altmış. Abi topuklayamadım. Aa baba oyuncu. Kesin babasındır zaten.
Ya Mehmet'in tablet kötü işte. Al. İki saat ekran kaymıyor. Tabletten kaynaklı ama iPad'e bir geçsin. Yargı modu on. O zaman işte V S'ye korkarım ama şimdi korkamam V S'den. Şu internet şeyde bir çıkmasa. Orada adam var mı?
Var kanka iki kişi. Ayham kardeşim bırak beni.
Ya nefret ediyorum kırmızı şeyden.
Ya alamadım yükü.
Benim valla internet çok kötü. Gidersem yüz, yüz ölürüm. Uzak.
C T Esma Kraliçe. Sen kraliçe değil botun tekisin Esma.
Oo, internet baya kötü benim. Ya internetim iyi de işte oyunda öyle diyor.
B S az internet yediği için internetiniz genelde çok kötü. İnternet kötü şey veriyor.
Ya sanki soran da bilgisayar oyunu zannedecek ya. Bilgisayar hali var da yani öyle çok çok ahım şahım bir oyun değil yani. Mükemmel internet gerektirecek. P U B G oynuyorum. P U B G'de bile o kadar olmuyor yani. Ping oluyor. O da ayrı bir şey biraz da. Hala internet kırmızı. Mecbur pusacağım yoksa ölümüm yakın.
Hayır abi kaydıramadım.
Hiçbir şey yapamam. Ya bir git ya. mister P ya. Alttakileri öldürmüyorsun.
Ya kardeşim bir rahat bırakın. Ya.
Ya team mi yaptı bunlar anlamadım ki ya. Ne bileyim. Sıfır. Bari Crow'u değiştireyim ya. Ne olsun.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. İkinci videoyu da atacağız zaten. Lütfen bu videoya yirmi like atın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
Evet.